Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Ramazan münasebetiyle erkan-ı imaniyeye dair bahislerden okumaya devam ediyoruz. Dün itibariyle kader bahsine başlandı. Dünkü derste özetle Ehl-i sünnet ve cemaatın kader anlayışını özetledi ki, hasenatı Allah'a vermektir, seyyiatı nefsimize almaktır. Ama şu var ki, kadere iman meselesi diğer erkan-ı imaniyeden bir noktada ayrılıyor ki, adeta sair erkan-ı imaniyenin tatbikatı gibi. Bu itibarla kader mevzu ilmi ve nazari bir mesele olmaktan ziyade, hali ve vicdani imanın meselelerindendir dendi. Yani Allah imanın hayatımızda yansımaları, akisleri nasıl olacak? Kadere imanı tatbik etmekle, hasenatı Allah'a verdiğimiz nispette, seyyiatı nefsimize aldığımız nispette, ahirete imanın hayatımızdaki yansımaları nasıl olacak? Kadere iman nispetinde, hasenatı Allah'a verdiğimiz, seyyiatı, günahları nefsimize aldığımız nispette. Bu itibarla diğer erkan-ı imaniye, ilmi ve nazari halledildikten sonra bunların hali, vicdani, hayattaki yansımaları kaderi iman olarak karşımıza geliyor. Evet, bilhassaten dünkü dersimizde ehli sünnet ve cemaat akidesi içerisindeki doğru kader anlayışı tarif edildi ki, hasenat Allah'a aittir, seyyiat nefsimize aittir. Şimdi bugünkü dersimizde de bunun ilmi tahlili yapılacak. Neden haseneler Allah'a verilir? Neden seyyiat nefse alınır? Evet, Kur'an'ın dediği gibi insan seyyiatından tamamen mesuldür. Çünkü seyyiatı isteyen odur. Seyyiat tahribat nevinden olduğu için insan bir seyye ile çok tahribat yapabilir. Müthiş bir cezaya kesbi istihkak eder. Bir kibrit ile bir evi yakmak gibi. Fakat hasenatta iftihara hakkı yoktur. Onda onun hakkı pek azdır.
Neden? Çünkü hasenatı isteyen, iktiza eden rahmeti ilahiye ve icat eden kudret-i Rabbaniyedir. Sual ve cevap, dai ve sebep ikisi de haktandır. İnsan yalnız dua ile, iman ile, şuur ile, rıza ile onlara sahip olur. Evet, demek ki e, seyyiat tahribat nevinden olduğundan dolayı insan bir seyyiye ile çok tahribat yapabilir. Müthiş bir cezaya kesbi istihkak eder. Ha, buradan anlaşılıyor ki e, cezaya kesbi istihkak etmemiz esasen doğrudan seyyiatın kendisinden dolayı değil, o seyyiatın dayandığı tahribattan dolayı. Bu açıdan seyyiye küçük olabilir ama küçük bir seyyiye ile çok büyük tahribat yapılabilir. Misal verdi, bir kibrit ile bir evi yakmak gibi. Ya ben ne yaptım ki sadece basit bir hareket yaptım, bu hareketle şu kadar ceza verilir mi denilmez. Çünkü sadece seyyiyenin kendi çapına, kendi hudutlarına bakılmaz. Ona terettüp eden neticelere bakılır. Ona terettüp eden tahribata bakılır. Onun için de hasenenin vücuda gelmesi çok şartların bir araya gelmesiyle mümkün. Seyyiyenin vücuda gelmesi ise hasene için lazım gelen şartlardan bir tanesi olmasa o seyyiyenin varlığı için kafi. İşte malum gemi misali veriliyor. Bir geminin yürümesi için diyelim ki bin tane mürettebata ihtiyaç var. Kaptanı, çarkçısı, motorcusu vesaire bin kişi cehdü gayret etti ve bu gemi ilerledi. Burada herhangi bir hademenin bu gemide hissesi ne kadardır? Binde bir. Ya bak, geminin yürümesinde hissesi binde bir. Ama kaptan dümeni kayalığa doğru çevirdi. Gemi gitti, kayalığa tosladı ve tarumar oldu. Pekala kaptanın burada hissesi ne kadar? Binde bin tamamı. Demek ki tahribat bir tek tercihle, bir tek seyyiyeyle oluyor. Ama tamirat bir tek ile olmuyor. O gemi sadece kaptanın yanlış iradesiyle batabilir. Fakat sadece kaptanın doğru iradesiyle ilerleyemez. Onunla beraber diğer mürettebatın da iradesi, cehdi lazım. Hasılı tahrip etmek Bir tek seyyiyeyle oluyor. Tamir etmek yüzlerce binlerce şartı var. İnsanın iradesi bir şart-ı adi olmuş. Onun için insan seyyiatıyla çok tahribat yapar dedi ama hasenatta insanın iftiharı hakkı yoktur. Hasenatta insanın hissesi pek azdır. O az olan hisse ne? Haşa icat noktasında, halk noktasında, tesir noktasında değil. Sadece hissemiz irademizi sarf etmemiz noktasında. Bizim irademizi Cenab-ı Hak bir şart-ı adi yapmış. O irade de Cenab-ı Hakk'ın o şeyi yaratmasıyla alakalı isimleriyle birleştiği zaman o şey vacip oluyor, vücuda geliyor ve insan o şeyde binde bir hisse alıyor. Pekala hasenatı isteyen rahmeti ilahiye, hasenatı yaratan kudret-i Rabbaniye, insanın burada hissesi nedir? Dua ile, iman ile, şuur ile, rıza ile ona sahip olur. Ama seyyiat öyle değil. Seyyiatı isteyen nefsi insaniyedir. İnsanın kendisidir. Ya istidad ile ya ihtiyar ile, ya ihtiyarıyla, tercihiyle ister ya da bu tercihlerinin muhassalı olan, bileşkesi olan istidadı ile ister. Değil mi? İstidadı nedir? Aslında bütün küçük küçük tercihlerinin muhassalası, bileşkesi onun istidadı haline gelmiştir. Ee, bakarperestlik mevzunu anlatırken ne diyor? Bakarperestlik mefküresi o milletin seciyelerine girmiş, istidatlarını işlemiş. Demek ki bir şeyi tercih ede ede artık o şey onun istidadı haline geliyor. Misal verdi. Nasıl ki beyaz güzel güneşin ziyasından bazı maddeler siyahlık ve taafün alır. O siyahlık onun istidadına aittir. Fakat o seyyiatı çok mesalihi tazammun eden bir kanunu ilahiyle icat eden yine haktır. Demek sebebiyet ve sual nefistendir ki mesuliyeti o çeker. Hakka ait olan halk ve icat ise daha başka güzel netice ve meyveleri olduğu için güzeldir, hayırdır. Evet, yani teklifin olmasıyla, imtihanın olmasıyla birçok insanlar bu teklifi kaybetti e, ve belki cehenneme gitti. O zaman şöyle denebilir mi? Bu teklifin olması, peygamberlerin gelmesi, imtihanın açılması şerdir diyemeyiz. Bunu güneş misaliyle izah etti. Mesela güneşin ışığı parlaktır. Güneşin ışığı beyazdır, güzeldir. Ama onun ışığıyla bazı maddeler kokuşur.
Bazı maddeler kararır. Onların kararması ve kokuşması güneş vesilesiyle olmuştur. Ama bunun çıkış noktası güneşin kendisi değildir. Güneşin zatında siyahlık yoktur. Güneşin zatında kötü koku yoktur. Güneşin doğmasıyla binlerce çiçekler açmıştır. Birçok şeyler istifade etmiştir. Bitkiler, hayvanlar ondan istifade ve istifaza etmişlerdir. Ama bazı şeylerin kendi mahiyeti bozuk olduğu zaman, mesela süt gibi, yoğurt gibi, peynir gibi şeyleri siz dışarı bıraktığınızda bir müddet sonra kararıyor ve kokuşuyor. Evet doğru. Güneşin doğmasıyla, ışıklarının ona temasıyla bunlar karardı ve kokuştu. Ama siyahlık güneşin zatından gelmiyor. Kokuştu ama kötü koku güneşten gelmiyor. O nereden geliyor? Kendi istidadından, kendi mahiyetinin bozukluğundan ileri geliyor. Aynen burada güneş tekliftir, imtihandır, peygamberlerin gelmesidir. Onun ile binler, yüz binler çiçeğin açması gibi başta Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam, peygamberler, sahabeler, evliyalar, asfiyalar binler, yüz binler, milyonlarca çiçekler ve açmıştır. Binler, yüz binler, belki de milyonlarca, milyarlarca çiçek misal insanlar yetişmiştir. Ama e, teklif sayesinde, imtihan vesilesiyle kokuşan maddeler gibi, kararan maddeler gibi Nemrutlar, Deccaller, Süfyanlar, Ebu Cehiller, Ebu Lehebler de yetişmiştir. Demek ki bu teklifin zatından gelmiyor. O onu irade eden insanın iradesinin bozukluğundan, iradesinin yanlışından ileri geliyor. Öyleyse Cenab-ı Hak seyyiatı yaratırken o seyyiatı niçin yaratır? Çok mesaleyi tazammun eden bir kanun ilahiyle Allah yaratır ama seyyiyenin yaratılması seyyiye değildir. Şerrin yaratılması şer değildir. Çünkü Cenab-ı Hak şerri yaratırken sadece o şerrin kendi kıymeti harbiyesine, kendi zatına bakmaz. Neye bakar? Halk ve icat daha başka külli neticelere bakar. Daha başka külli meyvelere bakar. Cenab-ı Hak yaratırken onunla makasıdı hayriye külliye dediğimiz çok hayırlı ve külli neticeler takip eder. Öyleyse insan kesbeder, şer işler, Allah o şeyi yaratır ama o şeyi yaratmasında Cenab-ı Hakk'ın takip ettiği çok gayeler, faydalar ve maslahatlar vardır. O zaman özetlersek mevzuyu ikiye ayırabiliriz. Bir, mevzunun hasene tarafı var. Bir de seyyiye tarafı var.
Ve bunlar da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Hasenenin istenmesi, hasenenin yaratılması, bir de seyyiyenin istenmesi, seyyiyenin yaratılması. Şimdi önce hasenat tarafına baktık. Hasenatı isteyen, iktiza eden rahmet-i ilahiye. İcat eden kudret-i Rabbaniye. İnsanın buradaki hissesi dua ile, iman ile, şuur ile ona sahip olur. Öyleyse insanın küçük bir şart-ı adi nevinden, iradesinden mada o hasenatın vücuda gelmesinde hissesi olmadığından az bir hissesi vardır. Hani şöyle misal verelim. Mesela insanda tercih etme, irade etme, meyletme diye bir kabiliyet var. Bu kabiliyet her insanın fıtratına ekilmiş. Hepimizde tercih etme, irade etme, meyletme var mı? Var. Ama bu tercihi, iradeyi, meyli tetikleyen, harekete getiren şey nedir? Tekliftir. Bu açıdan teklifi sunan rahmet-i ilahiyedir. Neticede halk eden, yaratan kudret-i Rabbaniyedir. İnsan da dua ile, iman ile, şuur ile buna sahip olur. Ee, şöyle misallendirelim. Şimdi bize birisi gelse dese ki, mesela limonata içer misin dese. Böyle bir teklifle karşılaştık. Şimdi içerim ya da içmem dedik. Şimdi beş dakika öncesine gidelim. Bizde tercih etme kabiliyeti var mıydı? Vardı. Limonata içmeye bir meyil var mıydı? Yoktu. Limonata içerim ya da içmem gibi bir meylin hareketlenmesi, tetiklenmesi neyle oldu? Limonata içer misin diye bir teklifle oldu. Ve evet içerim dedim. Gitti limonata yaptı. Şimdi teklifi sunan birisi, teklifi yapan da aynı kişi. Bak teklifi sunan başka birisi. Sonra evet dedim, onu yapan da başka birisi. Benim burası hissem ne? Evet, içerim demek. İşte bunu tatbik edersek, e, limonata yerine hasenatı koyarsak, yani hasenatın vücuda gelmesinde bunu bize teklif eden rahmet ilahiye. Bunu yaratan kudret-i Rabbaniye, İnsan sadece dua ile, iman ile, şuur ile, rıza ile buna sahip olur. Rahmet ilahiye teklifi nasıl sunuyor? En başta peygamberlerin gelmesi, kitapların inmesi, vicdanımıza hakikatleri telkin etmesi, kalpteki lümme-i melekiye gibi çok şeylerle Cenab-ı Hak bize hasenatı teklif ediyor. Dolayısıyla hayrı mutlaktan hayır gelir. Sonra cemil-i mutlaktan güzellikler gelir. Şer teklifi sunulmuyor. O zaman şer denen bir şey nasıl vücuda çıktı? Bize hayır teklif edildi. Biz hayrı mutlaktan gelen hayrı güzel bir surette kabul etmemekten dolayı şer vücuda geldi. Yine gemi misaline dönersek dokuz yüz doksan dokuz mürettebat yerini almış. Sadece kaptan dışarıda sahilde volta atıyor. Onun da gemiye binmesi lazım ki gemi yürüsün.
Şimdi gemideki dokuz yüz doksan dokuz mürettebat kaptana diyor ki, gel sen de gemiye bin. Ona ne dendi? Sen de gemiye bin. O da evet dese, binse gemi yürür ve geminin yürümesinde binde bir hisse alır. Pekala ona gemiye binme diye bir şey teklif edildi mi? Edilmedi. Gel sen de gemiye bin denildi. O dese ki hayır binmem dese gemi yürümüyor ve geminin ilerleme işinde bütün mesuliyet kaptanın uhdesine kalıyor. Şimdi geminin yürümesine hasenat diyelim. Hasenatın vücuda gelmesi için Cenab-ı Hakk'ın kudreti, ilmi, iradesi, esması, sıfatı, bütün bunlar abde bir şekilde peygamberler eliyle, kitaplar vesilesiyle, vicdanıyla, lümme-i kalbiyeyle Cenab-ı Hak hayrı teklif ediyor. Biz evet desek Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasıyla ittihad edip bir şart adi olan irademizi de sarf etmekle hayır vücuda geliyor ve hayırda binde bir hisse alıyoruz. Ama bize şer teklif edilmedi. Sadece hayır teklif edildi. Hayır mutlaktan gelen hayrı kabul etmemekle şer meydana geldi ve şerde bütün mesuliyet bize ait. Öyleyse hasenatı isteyen rahmet ilahiye, hasenatı yaratan kudret-i Rabbaniye, insanın hasenatta sadece dua ile, iman ile, şuur ile, rıza ile, yani o şart adi olan iradesini sarf etmek kadar bir hissesi var. Onun için hasenatta insanın iftihara hakkı yoktur. Onda hissesi pek azdır. Ha, seyyiata geliyoruz. Şimdi seyyiat ikiye ayrılıyor. Seyyiatı isteme tarafı, seyyiatı yaratma tarafı. Seyyiatı isteyen nefs-i insaniye. Ama seyyiatı yaratan kudret-i Rabbaniye. Çünkü her şeyi yaratan Allah'ın kudretidir. Kainatta Allah'ın kudretinin dışında yaratma salahiyeti olan hiçbir şey yoktur. Öyleyse şöyle denilebilir mi haşa? Seyyiyenin yarısı evet bana ait, ben istedim. Ama yarısı Allah'a ait, o yarattı. Öyleyse seyyiye yarı yarıya paylaşılması lazım denilebilir mi? Haşa denilemez. Niye denilemez? Çünkü Cenab-ı Hak seyyiyeyi yaratırken seyyiyeyi seyyiye olduğu için yaratmadı. Niçin yarattı? Onda başka hayırlı ve külli maksatlar takip etti. İşte o hayırlı ve külli maksatlar ikiye ayrılıyor. O hadisenin istikbaline bakan hayırlar var. O yaratılan hadisenin mazisine bakan adalet var. Yani mazide bir kusurumuz, yanlışımız, eksiğimiz var. Bu hadisenin yaratılmasıyla bir adalet tahakkuk etti. Ya da bu hadise istikbalde çok hayırları sümbül verecek. Onun için istikbale bakan ve maziye bakan adalet ve hayrından dolayı Cenab-ı Hak onu yarattı. Yoksa o seyyiyeyi seyyi olduğu için yaratmadı. İşte bunu malum Fütuhat-ı Sitte'de şöyle bir misal verilmiş.
Bir adam bir yeri kazıyor. Orada bir define çıkartacak. Başka bir adam yardımcı olabilir miyim diyor. Ama niyeti bozuk. E, bu çukur büyüsün de insanlar içine düşsün diye ya da kendi pisliğini oraya defnetmek için. Yani birinci adam hay hay buyur gel yardımcı ol dedi. Ve o adam çukura indi, beraber toprağı dışarı atmaya başladılar. İkinci adamın kötü niyeti birinci adamın maksadına zarar verir mi? O adam hangi niyetle toprağı dışarı atarsa atsın, nihayette hazineye yaklaşıyorlar, defineye yaklaşıyorlar. Öyleyse yardımcı olabilir miyim dedi, aslında şer işledi. Hay hay buyur gel yardımcı ol dedi. Onun şer niyetini kendi hayırlı maksadında kullandı. Onun için kesbi şer şerdir ama halkı şer şer değildir. Kişi bazen şerri ister, Cenab-ı Hak onu yaratır ama Cenab-ı Hak şerri şer olduğu için yaratmaz. Orada başka hayırlı ve külli maksatlar takip eder. Mesela Bediüzzaman Hazretleri kendi hayatında misal veriyor. Diyelim ki o hazine bu eserler. Risale-i Nur Külliyatı gibi, efendim Kur'an hakikatları gibi bir tefsir vücuda gelecek. Ve o günden bugüne kadar milyonlarca insanlar okuyup imanlarını kurtaracaklar, imanları terakki edecek. Cenab-ı Hak böyle bir hazinenin vücuda gelmesini istiyor. Çünkü böyle bir eserin vücuda gelmesi için ne olması lazım? Bediüzzaman Hazretleri'nin eski hayatında çok geniş içtimai rabıtaları var. Dolayısıyla geniş içtimai rabıtalar alemini dağıtıyor. Bütün alemi bir noktaya odaklanmalı. Bütün hissiyatıyla, istidadıyla Kur'an'ı teveccüh etmeli ve necim necim Kur'an'ın hakikatlarını ifade etmeli. Yani gıylı güçten azade olup Kur'an'ın hakayıkını olduğu gibi almalı. Şimdi böyle bir neticenin vücuda gelmesi için ehli dalalet, ehli zındıka Cenab-ı Hakk'a adeta lisanı hallediyorlar ki Allah'ım yardımcı olabilir miyiz? Hay hay buyur yardımcı olun. Bediüzzaman'ı bir dağın tepesine atın, kimseyle görüştürmeyin. Bütün irtibatlarını kesin. Pekala onlar niye Bediüzzaman Hazretleri'ni bir dağın tepesine attılar? Bütün irtibatlarını kestiler. Niyetlerinde bu adam ziyadesiyle ilme ve dine hizmet eder. Hani bu çukur büyüsün, insanlar içine düşsün gibi. Ama Cenab-ı Hak onunla neyi murad etti? Onun bütün geniş dairelerdeki, içtimai dairelerdeki rabıtalarını kesip, onu gıylı güçten azat edip, bütün himmetini, hissiyatını, istidadını Kur'an'a tevcih edip, Kur'an'dan bu hakikatları çıkartıp, neticede kıyamete kadar belki adedi milyonları aşan insanların bu hakikatlardan istifadesini temin etmek istiyor. Öyleyse beşer bunu yaparken bu eser yazılsın diye bunu yapmadılar. Şer niyetiyle yaptılar. Ama Cenab-ı Hak bunu niye yarattı? Buna neden izin verdi, müsaade etti? Beşerin aynı zulmü içerisinde Cenab-ı Hakk'ın aynı adaleti var ve orada hayırları sümbül veriyor. İşte Cenab-ı Hak yaratırken maziye bakan adalet dendi, istikbale bakan Hayırlar dendi. Ona da iki misal veriyor. İşte e, istikbale bakan noktada yağmur misali verilmiş. Mesela diyor ki pek çok mesalihi tazammün eden, yağmurdan zarar gören tembel bir adam diyemez. Yağmur rahmet değil. Çünkü bir kişi tedbirini almadı, hava bulutlandı, yağacak. Ya keşke yağmur yağmasa diyor ama yağmur yağıyor. Evet, onun o anda zararı var ama birçok bitkiler su bekliyor. Hayvanlar yağmur bekliyor, insanlar yağmur bekliyor. Hatta kendi içtiği su, pazardan, marketten aldığı meyve, sebze vesile itibariyle o yağmurla hasıl olacak. Belki kendisi bile ondan istifade edecek. Keşke bu yağmur yağmasın derken belki bilmeyerek kendi bindiği dalı kesiyor. Öyleyse ıslandı ama ne oldu? İstikbale bakan hayırlar var, sümbüller var. Bu noktadan Cenab-ı Hak onu yarattı. Ya da maziye bakan başka bir misal. Mesela hakim seni sirkatle, hırsızlıkla mahkum edip hapsetti. Halbuki sen sarık değilsin, hırsız değilsin. Fakat kimse bilmez, gizli bir katlin var. İşte kader ilahi dahi seni o hapisle mahkum etmiş. Fakat kader o gizli katlin için mahkum edip adalet etmiş. Hakim ise sen ondan masum olduğun sirkate binaen mahkum ettiği için zulmetmiştir. Yani birisinin gizli bir katli var, bir adam öldürmüş ama kimse bilmiyor. Sonra onun köyünde bir hırsızlık oluyor ve bu adama iftira atılıyor. Bu adam hırsız diye. Halbuki bu adam hırsız değil. Hakim de onu zulmen hırsız diye hapse attı. Pekala kader buna niye müsaade etti? Hakim onu hırsız diye hapse attı, zulmetti. Ama kader kimse bilmez, mazide gizli bir katli var. Ona binaen bu hapsi ona münasip gördü. Beşerin aynı zulmünde Allah'ın adaleti cereyan etti. E o zaman her hadisede böyle. Yani gizli bir katil dediğimiz mevzu mecazen düşünülebilir. Bizim de çok katillerimiz oluyor. Ne katli? Mesela anne baba hukuku, kardeş hukuku, komşu hukuku, birçok hukukları belki katlediyoruz. Onun için başa bir hadise geldiğinde kimse bilmez, mazide gizli bir katlimiz var. Allah'ın bildiği, belki insanların bilmediği bir katle binaen Cenab-ı Hak bu musibeti bize musallat etti. Ama istikbale bakan noktada da hayırlar var. Hasılı özetlersek demek ki hasenat Allah'a ait, seyyiat nefse ait. Şimdi her ikisinin iki tarafı var. Hasenenin isteme tarafı, yaratma tarafı, seyyiyenin isteme tarafı, yaratma tarafı. Önce hasenatı isteyen rahmet-i ilahiye, halk eden kudret-i Rabbaniye, insan dua ile, iman ile, şuur ile, rıza ile ona sahip olur. Öyleyse insanın hasenatta iftihara hakkı yoktur. Onda hissesi azdır. Sadece şart-ı adi olan cüz-i ihtiyarisi vardır.
Ha, seyyiata gelirsek, seyyiatı isteyen nefs-i insaniyedir. Çünkü hayrı mutlaktan gelen hayrı kabul etmemekle şer vücuda geliyor. Cenab-ı Hak bize her zaman hayrı teklif ediyor. Ama biz hayrı mutlaktan gelen hayrı kabul etmediğimizden şer vücuda geliyor. Ha, seyyiyeyi yaratan kudret-i Rabbaniye. O zaman seyyiye burada yarı yarıya paylaşılmalı mı? Değil. Cenab-ı Hak seyyiyeyi seyyiye için yaratmıyor. O seyyiyeyi yine ikiye ayırıyoruz. Seyyiyenin istikbale bakan hangi ciheti var? Hayırları sümbül verecek. Ona binaen yarattı. O seyyiyenin maziye bakan da adalet ciheti var. Mazide birçok hukukları katlettik. Birçok günahlarımız, yanlışlarımız var. Allah bu seyyiye vesilesiyle bizi ne yapıyor? Bu musibet vesilesiyle bizi belki temizliyor. Bu kefaret zunub oluyor. Onun için son cümle şu. Demek kader ve icat ilahi mebde, işin başı ve münteha, sonu. Asıl, işin aslı ve fer, onun meyveleri, illet ve neticeleri itibariyle şerden, kubuhtan, zulümden münezzehtir. Hasılı Kur'an'ın dediği gibi hasenat tamamen Allah'a aittir. Seyyiat ise insanın nefsine aittir. Evet, subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.